Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz Nocturne yeni sezon reklam çekiminden ilk görüntülerini Instagram hesabından paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. İşte güzeller güzeli oyuncumuzun birbirinden özel paylaşımları bugün kanalımızda bulunuyor. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.